İki tane karides yemeğimiz vardı bugün. O menü eksikliğidir. Ama eksik değil dediler. Ama eksik. Söylemekten yoruldum masada. Fatma'nın bu eksik dedim. Hatice'nin bu eksik dedim. Hiçbiri eksik değil dedi. Oysa eksik.
Yani bu kadar kurulu gelinmez ya bir insan. Bu kadar olamaz yani. Ya insan bir nedenini söyler değil mi? E, o zaman derim ki tamam ya.
Sofraya bakın. Yemek nerede?
Aa, niye almadı bunları?
Sofralarımız alınmadı. on dakikayı geçti.
Yorumu yapıyoruz herhalde diye.
Hayır.
İpek.
Bir dakika hesabını yapıyorlar. on dakika oldu gelin içeri gider. Daha tabaklarımız alınmadı.
E, alacak, dur acele mi? Alacak.
Nasıl acele? Benim gelin gittiğinde hemen bağırıyordunuz.
Ama bakın şimdi yorum yapıyordu değil mi?
Nerede? E biz de yorum, o benimkinde de yorum yapılıyordu.
Oh balıklarım sıcak sıcak.
Elif Hanım, senin gelinin biraz hızlıydı bu gelinimizden.
Kızı kızı boğdun ki şaşırdı ne yapacağını.
He? Bu gelinimizden sizin geliniz hızlıydı.
Yani kız panik oldu tabii, baksana.
Tabii.
Beğenmiyorum, beğenmiyorum diyorsun. Başka bir şey demiyorsun.
E beğenmiyorum.
Neyini beğenmiyorsun? Bak sana yorum yap diyorlar.
Filiz Hanım, siz birbirinizin neden acaba birbirinizi destekliyorsunuz?
Neyi pişmemiş, neyi olmamış.
Ne gibi?
Yarın da sizin gününüz Hatice Hanım, sizin gelini de göreceğiz.
Hayır, birbirinizi bir dakikada yapabilir mi?
Ne gibi destekliyorum?
Gelininiz götürmedi getirmedi.
İpek.
Ben onu bir dakika, ben o lafa
Bir saniye,
Bırak o işleri,
karışmadım.
bekle.
gel buraya.
Hayır.
Hayır, o dedi ki
Siz neden onun
Hayır.
Elif Hanım orada çok düzgün konuştunuz.
yorumunu yapıyorsunuz?
Hayır.
Filiz Hanım, siz onun neden yorumunu yapıyorsunuz?
Efendim.
Sizin gelin bu gelinden daha hızlıydı.
Kusura
Evet hızlı.
Sen neyi
bakmayın ama yemek...
Dünkü gelin.
Bırak da o yapsın.
savunuyorsun?
Ya kızım önce
Hayır, dünkü
Önce
bunları alalım.
Bir
gelinimizden daha
tabaklar
saniye.
hızlı.
gidecek. Sen neyi savunuyorsun?
Bırak.
Bak tabakların önünde Fatma Hanım.
Al bunu. Daha
Tabaklar önümüzde.
Hiç yememişim bile Fatma Hanım.
ya daha henüz kız gitti henüz.
Siz söylediniz diye benim söylememe gerek kalmadı.
Hiç yememiş bile.
Bak henüz gitti ya, siz neyin şeyini yapıyorsunuz?
Patlıcanın öyle duruyor. Bak hiç yememişim.
Yedim demiyorum.
Hemen.
Mevzu o değil. Anlatabildim mi?
Ama sen bu yemeği niye savunuyorsun? Biz de kendi yemeğimizi savunacağız tabii.
Hayatım şu emek. Şu emek.
Evet emek.
Sen bunların harcını senin gelinin güveçe koymuştu.
İşte güzel yorumlayacaksın ona göre.
Evet.
Harcını ama sadece.
O farklı bir şey. Ama bu tek tek pişti. Anlatabildim mi?
Benim geliniminki de zordu.
Ha, çok zordu canım.
Bu güveç değil. Tava değil.
Benim gelinimin her şeyi dört dörtlük, beş beşlikti.
Evet, şeflerden şey almış.
Ama sen dört
Rolyen onlardan.
Ne güzel ki gelinimi şefe gö...
dörtlük diyorsun. Hepsi dört dörtlük.
Onlar da çiğ içinde bak.
Hayır.
O biberi bir tat bakalım, onun içindeki biberi.
Ne güzel yapmışım değil mi?
Tat.
Gelinimi şeflerden ders aldırmışım.
Tat.
Ne kadar güzel bir şey yapmışım.
Ay işte bilemediği için.
yirmi yaşında daha benim gelinim yirmi yaşında, bir aylık evli.
Bilemediği için. Bilemediği için bak. Bile, benimki de bir haftalık evli. Bilemediğin için. Bilmiyor, ondan aldırmışsın.
Benim gelin, benim gelinim,
Ben, benimki biliyor bak, ben ders falan aldırmadım.
benim gelinim tüm yemekleri yapar.
Kendisi yapıyor. Ben kızıma güveniyorum.
Kebapları, şunları bunları hepsini dört dörtlüktür.
Zaten bu kadar balığı yemeyecekler. Gerçekten. Yani ama levrek böyle olur. Sunum olarak böyle olmalı. Yani üstünü kesseydim güzel bir görüntü olmazdı.
Benim gelinimin babası lokantacı. Tamam mı? İşletmeci. Benim gelinim soğanları çok güzel doğrar. Mezeleri harika yapar.
Oo, teşekkür ederiz canım. Levrek geldi.
Bak gerçekten mezeleri neyi harika yapar. O gün soğanı nasıl öyle yaptı ben anlamadım. Ben bile şaşırdım.
İşte demek ki oluyor.
Şaşırdın değil mi?
Şaşırdım. Soğanları,
Kabul ediyor musun?
Demek ki oluyormuş.
o soğanları kabul ediyorum. Benim gelinim çünkü
Evet, demek ki oluyormuş.
Ben de zaten hatayı orada aradım.
lokantaya da...
Bak demek ki oluyormuş.
Fatma Hanım sanki anlaşmış gibi büyük puan vermeye gelmiş bu masaya. Suzan Hanım da oradan gülüyor altı altı deyince. Suzan Hanım benden kork, Fatma Hanım benden kork. Keşke gelinize de siz bir balıkçıya götüreydiniz de kılçıklarını neyini temizletip de öyle
Nasıl
Babası balıkçı.
yapsaydı, getirseydi.
gidecek ve
Babası mı balıkçı?
Çıymış.
kız.
Ee, kızım niye kılçığını falan temizleyip de getirebilir, getirebilirdin?
Evet, babam eski balıkçı bir. Ama bu büyük balık.
Aa, büyük balığın kılçığı daha güzel alınıyor.
Ama o zaman şekli bozulur lütfen.
Anladın? Sen de bir şefe gitsen keşke aldırsaydın.
Bozulur, evet dediği doğru gitti.
Yani şefe gitmekle keşke olsaydı bu işler.
Keşke gitseydin, aldırsaydın kılçıklarını.
Ama insanın elinin lezzeti yıllar gerektiriyor ne yazık ki.
Böyle kı böyle kılçıklı kılçıklı gelmesi bence kılçık kaçarsa boğazımıza eksik.
Sürelerinizi de hemen getiriyorum.
Bu da eksik Zuhal Hanım, bu da eksik.
Bunun neyi eksik?
Nesi eksik?
Fazlası var, eksiği yok hanımefendi.
Eksik, eksik Suzan.
Fazlası var, kocaman balık geldi.
Evet, kocaman fazlası var.
Salata benim kızım.
Eksik.
Kocaman balık kılçıklar olduğunda kocaman.
Teşekkür ederim.
Ya eksik diyor ya, çıldıracağım ya. Balığı <laughs> kılçığını temizleseymişim. Ay şaka gibiler ya. Gerçekten şaka gibiler. Kadar olmaz arkadaş.
Tabağınızdaki kılçık beni çok rahatsız etti. Balıkçıda biz yerken öyle kılçıklı geliyor mu önümüze?
Kılçık geldiği zaman nasıl çıkaracağız bunu?
Ha.
Kılçık gelmez bak.
Peki bir şey söyleyeceğim Fatma Hanım, siz ne diyorsunuz?
Yok, tabağınız rahatsız oldu.
Siz de fikir beyan edin.
Bu balık böyle yenirse böyleymiştir. Ama tabii ki yapılışı, sunumu güzel.
Güzel.
Evet.
Aa, aa.
Aynen böyle olur. Ben buna çok
Balığı niye böyle bütün getirdi diyorlar. Şimdiki
Yani
defne yaprağını özellikle
eleştiri de bu.
ama benim eğer ben onları içinden çıkartırsam hijyen açısından benim dokunmam çok da sağlıklı olmaz diye düşündüm.
çok önemli.
Piştikten sonra değil de pişmeden fileto yapabilirdin.
Ama yani şimdi e, balık olarak
Bakın şöyle üstünden şöyle alıyorsunuz. Bak şöyle bıçakla.
Ay balık yemeği biliyoruz canım.
Bak, bak kılçığı da ortada kalıveriyor.
Balığı çok severim, çok yerim ama.
Ama siz böyle eşelerseniz, eşelersiniz.
şimdi balığın sunumu böyle güzel oluyor. Bana çok dediler ortadan böl işte e, diğer türlü ama e, levreğin olması gereken, yani biz böyle yapıyoruz. Ben babamdan böyle öğrendim.
Oo.
Bana babam bu şekilde.
Aa, ne oldu?
Çok limonlu.
Limonlu mu?
Ben limon yemiyorum dedim dün masamızda.
Yani yemeyebilirsiniz ama tadılabiliyor
Aa,
Ay dün dedim ben masada limon nar ekşisi yemiyorum dedim.
yani. Yani orta kısmında vardır.
siz de demek ki bir şeyi yemiyorsunuz.
Siz duydunuz ya Suzan Hanım, dün masada dedim ben, gelinimiz getirmişti limonlu.
Hayır ben duymadım onu. Ay siz dediniz ki bana ben e, çok Siz dediniz ki bana yemiyorsunuz, bir şey yemiyorsunuz falan.
Ben dedim ki ben limonlu nar ekşisi yemiyorum dedim. Hayır. Hayır hayır, gelinize söylemeniz lazımdı.
Ama
Lütfen.
Su alabilir miyim canım?
yok ben
Hayır,
Tabii ki.
ben öyle bir şey ben anlamamışım.
gelinize söylemeniz lazımdı.
Bilmiyorum.
Dün söyledim masada.
Olsa söylerdim gel.
Sonraki gelinimiz e, yapar dedi ama olmamış.
Balığın ortasında sadece limon var ve yarım ay şeklinde incecik bir limon. Bana diyor ki limonlu. Allah'ım yani bu kadar olamaz.
Roka salatası değil miydi bu?
Roka salatası.
Roko salatası.
Evet bu aa.
Bak soluyor, dünen
Ama içinde hiçbir şey yok.
Roka nerede?
soruyordun ya benim gelinim ki sol, soluk soluk hani. Bak görüyor musun sönük diyordun hep böyle.
Roka da var ama marulla karışık.
Bir şey söyleyeceğim. Bu roka
Roka da yok.
Ay benim canım gelinim.
salatası değil miydi tatlım menüde?
Efendim?
Roka salatasıydı değil mi?
Hiç roka yok.
Evet, roka ve kıvırcık.
Hiç roka yok ki içinde.
Roka ve kıvırcıkla beraber.
Sizde yok mu?
Ama sen yeşil salata yazdırmadın, roka salatası
Roka, kıvırcık, taze soğan.
Roka,
yazdırdın.
Roka, sırf rokadan olacaktı.
roka hiç yok içinde.
Sırf rokadan olur.
Evet, benim gelinim öyle yapmıştı Zuhal Hanım.
Yani ben karışık yaptım. Ya roka salatası evet anladım. Böyle bütün halde gelir. Üzerine limon ve zeytinyağı. Evet bu yeşil salata olarak isim olarak yanlış.
Tamam. Bu da eksik kızım.
Hayır eksik değil lütfen yani.
Aa gene.
Eksik.
Siz de her gördüğünüz şey eksik diyorsunuz.
A, eksik tabii, bana göre eksik.
Ya ben eksik değil fazlasını koymuşum.
Ben kendime göre diyorum. Ben kendime göre diyorum eksik.
O ne?
Kılçık.
Oh.
Alır, alırken kılçık çıktı içinden.
Yani ama kılçıkları var zaten balığın hani
Ağzımdan kılçık çıktı, yenmez.
Balığın kılçığı olur tabii.
ben onları yani balığın kılçığı
Ya şunu şöyle
Kılçığı olur ama
olur ben onları ayıklayamam ki.
siz bir kere
böyle olur ama böyle bak kılçık geldi.
Balığı balığı didiklemem lazım onun için.
bakın
Korka korka yiyorum yani.
şöyle bak.
Kılçık boğazıma kilitlenecek.
Bak bak ya bak nasıl
Ama şimdi
Dikkatli yiyin, evet lütfen
nasıl
Elif Hanım ben
dikkatli.
Evet,
ayrılıyor bak.
de ben de
gerçekte boğazıma. Bu ayrılırdı ki. Çok basit bunu ayırdığın zaman.
Bak bak şöyle nasıl ayrılıyor, siz nasıl ayırıyorsunuz bu
bunun temizlemesi çok kolay.
O kadar basit ki bunun temizlemesi.
balığı ya?
Hayır, piştikten sonra hijyen açısından ellemek istemediğini söyledi ama pişmeden çıkartıp aynı şey bütün olarak servis edebilirdi.
Önce açılabilirdi. Önce. Pişmeden. Evet, pişmedi zaten.
yok siz e, kılçığı mı diyorsunuz?
Evet.
Ben kılçığı çıkartmak istemedim ki sunumumu bu şekilde yaptım. Kılçığını çıkartmak istesem zaten
Nerede?
Keşke keşke çıkarıp da sunum yapsaydın.
çıkartırdım. Ee, bir balıkçıya gittiğinizde size böyle bütün gelmiyor mu? Onu onlar mı ayıklıyor? Yani Onlar evet.
Evet onlar ayıklıyorlar. Ben mesela diyorum ki
Ha, onu bilmiyorum.
Evet.
ayıklar mısınız lütfen diyorum bazen.
Aynen.
Biz yapalım mı servisini diyorlar, ayıklayıp getiriyorlar veyahut bak ne yapacaktın?
Aynen.
Madem ki evet böyle de sunulabilir. Evlerimizde de böyle pişiririz. Fakat eksiğin nerede biliyor musun tatlım? Şimdi ee, böyle büyük işte deniz zevreği, deniz çuprası, palamut falan filan geldiğinde bir, hele ki bir yeri yemek yarışmasında ben evimde bile kılçıklar için ayrı tabak getiririm. Biz şimdi bu kılçıkları, kafasını, kuyruğunu, kılçıklarını nereye koyacağız?
Aynen.
Bir. İkincisi bütün balık getiriyorsan ona özel bıçak getirmen lazım. Sen balıkçı kızısın. Balığın servisi bu şekilde olmaz. Balık e, çatalı, balık e, bıçağı vardır özel ki bunu ortadan keselim, ayıklayalım diye. Şimdi ben burada ayıkladığım kılçıkları nereye koyayım, balığımı nereye koyayım? Zaten balık tabağı büyük gelmiş. Bunu daha büyük tabakta servis edecektin.
Özel balık ayıklama bıçağıyla servis edecektin ve de kılçıklar için de ayrı bir servis tabağı getirecektin.
Ya ben normalde balık tabağı e,
Evet.
Heh, koysaydın.
koyacaktım ama buna uygun balık tabağı bulamadım.
O aldı.
Var balık şeklinde balık tabaklar var kocaman.
İşte onu bulamadım.
Evet Zuhal Hanım.
Ha.
O aldı getirdi.
O zaman tatlım, o zaman
Mesela tabakta nereye, nereye?
Aldı getirdi bak bunları kesseydin ben sana dedim kes.
kesseydi, bravo bak demiş. Sen ya fileto pişirseydin ya da kesseydin Hatice Hanım dediği gibi kesip de pişirseydin.
Ben sana dedim kes. Ama o dedi yok ben, ben böyle.
Size kılçıklı getirmek istemedim. Hem görüntü hem de tehlikeli. Yerken de televizyon programı. Şimdi ağzımıza biz evimizde alırız, elimizle de yeriz. Hatta balık elle yenir zaten. Tavuk, balık, kelle, bunlar yenir elle.
Bir de karışık. Karışık, karışık. Görüyor musun? Kılçıklar bir yerde, limonumuz bir yerde.
Hepsi bir yerde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.